Aa, duyurulmuş mu bu? Evet, duyurulmuş. Microsoft'un, Microsoft biliyorsunuz hiçbir oyun açıklamamıştı şeyde, Game Awards'da. Microsoft yirmi beş Ocak'ta bütün ekipleriyle beraber, ee, sadece şey değil, ee, Bethesda değil, e, bütün ekipleriyle beraber Xbox, Bethesda, e, Arkane, e, Mojang bilmem ne, hepsi toplu toplu e, şey açıklayacaklar. Bir yirmi beş Ocak'ta dev bir etkinlik olacak. Starfield ne zaman? Öğrenirsiniz. yirmi beş Ocak Developer Direct nasıl bir etkinlik olacak? Göreceğiz. Arkadaşlar her şey hakkında leak veririm. Bazı şeyler hakkında veremem ama. Yani. Anla ki. Turkish Language Lead. Damn. Sevindirici bir haber. Yani baya baya sevindirici bir haber. Tek korkum şu. Evet, korkum değil. Korku değil. Bunlar her şey pozitif bu da. Yok, düz çeviri falan olmaz. Ya Blizzard'ın yapacağı herhangi bir triple A firmasının yapacağı çeviriler düz çeviri olmaz. Yani tek şeyim bu, geçmişe dönük oyunlarını çevirmezler diye düşünüyorum ben. Ee, gelecekteki oyunlar öyle olur büyük ihtimalle. Gelecekteki oyunlar sadece. İhsan Tatar'ı başvurayım mı demişti. Başvursun abi İhsan. İhsan en iyi çevirmenlerden birisi oyun dünyası hakkında. Neyse arkadaşlar, Game Pass dediğim gibi ee, düzeltildi. Game Pass G G. Ee, daha sonra beş yüz T L olayı G G. Ee, ne yazık ki. Ee, ama hala üç yıl yapabiliyorsunuz ki benim tavsiyem, tekrardan ve tekrardan bunu söylemeye devam ediyorum. Hala dokuz yüz T L'de değecek bir içerik. dokuz yüz T L üç sene için büyük bir para değil. Ee, ben olsam açıkçası üç seneliği de hala dokuz yüz T L iken bile yaparım. Çünkü elinde sonunda artacağı zaman, hani artacak çünkü biliyoruz otuz T L kalmasının çok bir ihtimali yok. Arttığı zaman hani elli T L bile olsa kârdasınız. Yani her türlü kârda olacaksınız. WoW'u Türkçe yapmanın herhalde iki yüz yıl sürer. Yok ya, WoW'u Türkçe yapmak o kadar zor bir şey değil. Arkadaşlar şu, şu noktada artık geçmiş olsun. Yani ben bir buçuk aydır a, yani götümü yırttım. Hani parayı çıkaramayan, denkleştiremeyen ayrı bir konu da. Hani sırf üşengeçlikten yapmayana da yani geçmiş olsun. Size girdi yani. Hani bir buçuk aydır götümü yırtıyorum. Hani bir buçuk aydır almadıysanız para çıkması olayı dışında üşengeçlikten tamamen size yazıyor bütün her şey. Ben beş ay vardı iptal ettim, aldım üç yılında, çok akıllıca. Kesinlikle çok akıllıca. Yok, para denkleştirememek ayrı bir konu. O noktada size yazmıyor. O noktada yani denkleşmiyorsa da yapabileceğiniz bir şey yok. O ayrı bir konu. Ha, o bak güzel bir haber geldi.
Um, T R'de sinemaya gelen filmler beş ay dijital platformuna giremiyordu. Doctor Strange'i Disney Plus'ta V P N'le izliyorduk. Disney gitmiş konuşmuş, demiş bura böyle olmaz diye. Film zaten benim filmim, salda stream yapam kendi filmim diye. Onlar da tamam demişler. Black Panther iki dünya geneliyle beraber bir Şubat'ta Disney Plus'ta olacakmış. Süper. İnanılmaz güzel lan. Hiç beklemediğim bir şey. Evet. Ay, çok enteresan. Kabul etmeleri, düzgün bir şey olması. Ben Hogwarts'ın patlayacağını düşünmüyorum ya bu arada. Hogwarts'ın güzel olacağını düşünüyorum açıkçası. Yani ben son trailerlara bakmadım kastı. Oyundan çok şey göstermeye başladılar. Biraz boku çıktı. Ee, o kadar şey gösterince. Ee, o yüzden biraz şey yaptım. Ee, bakmamaya başladım kastı. Ee, ama yani gördüklerim kadarıyla çok keyifli bir oyuna benziyor. Evet, adamlar her şeyi gösterdi ya. Ben de aynen. O yüzden çok şeyim. Ee, Tinari şey yaparsın ya. Drive'a kullanan şeyi. Google Drive al kendine büyük. Her şeyi ona aktar. Bakalım. İnşallah güzel olur. P C'yi patlatır mı? Bakalım. Bakalım. Nintendo'ya da o, o Haziran'da mı Ağustos'ta mı ne çıkacak? Onları ertelediler. Bakalım P C'de düzgün olur mu bilmiyorum. Ya benim P C'de düzgün olur. Bakıyorum. Özellikleri neymiş? Minimum sekiz bin dört yüz, iki bin altı yüz, sekiz gigabayt RAM, bin yetmiş. Ama önerilen de bin seksen Ti. Optimize etmişler gibi gözüküyor biliyor musun bence? Yani önerilerin bin seksen Ti olması optimize ettiklerini düşündürüyor. Türkiye alım gücü bu kadar kötü olmasa ve torrent versus engellese bu kadar kötü oyuncu sayısı olan bir ülke yüz çevirmezlerdi. Doğru. Ama yani ninemin de sakalı olsa dedem olurdu. Ama değil. Yani. Nasıl değil? Hocam nasıl değil ya? Ya Lost Ark'a şey gelmiş sonunda. Daha sonra batıya, şey doğuya gelmişti de e, batıya da gelmiş. Um, Witcher gelmiş. Lost Ark'a Witcher gelmiş resmi olarak. Daha sonra gelmemiş. on sekizine gelecekmiş. Hmm, Kart Rider Drift çıkmış. O neydi ya Kart Rider Drift? Kart Rider Drift. Yok değilmiş Frosty. on sekizinde geliyormuş. Bu ne? Nexon Korea. Ha, bu çakma şey. E, deneyelim. Lost Ark New World'dan daha fazla oynanıyor ama Lost Ark'ta bot var çok fazla. Yani çok fazladan kastım çok fazla. Hani wow. Aa, bu ne? Azaldı botlar iki gün önce. Ha, öldürdüler mi botları? Ne yaptılar? Neyi değiştirdiler? Dur merak ettim. SteamDB'ye bakayım bir. Nerede player şeyi? Charts. <laughs> Ah siktir. Botu, botlara kapat aç yapmışlar. Oha. Oğlum üçte ikisi botmuş lan oyuncuların. Yani direkt üçte ikisi botmuş. üç yüz on sekiz bin yüz bine düşmüş. Yani üçte bir oyuncuymuş. üçte biri birleştir. Aynen. otuz bir. Aman Allah'ım. Ya şu gerçek oyuncu grafiği bu arada. Ya bu artar ama bot sayısı artacağı için artar. Yani çünkü botlar yine yine buraya çıkmanın yolunu bulur açıkçası. Yani ama şey özeti. Yani şu oyuncu sayısı gerçekten. Şu grafik oyuncu sayısı. seksen ile yüz on K bu oyunun gerçek oyuncu sayısı. Yo yo vardır dediğim gibi yani. En sevdiğim Lego seti. Um, fiyat performans olarak büyük ihtimalle şu, ha, görmüyorsunuz. Şurada duran Y e, şey Y-Wing. Hem fiyatı çok ucuz, ucuz yani ucuz değil lan, Legolara göre ucuz. Ee, ve büyüklük olarak da şey olarak da çok iyiydi o. Oo. Efendim dur göstereyim hangisi olduğunu. Ama bu değil. Mama. Belki A-Wing de alabilirim ya. Mao. Eyfel'i almadım. Eyfel'i koyacak yerim yok oğlum. Niye Eyfel'i alayım ya? Çok büyük oğlum Eyfel. Ben Y-Wing diye bir şeyim yok. Ben kafamda kuruyor muyum ya bunu? Kurmuyor, <laughs> kurmuyormuşum tamam. Buymuş. Bu, bu seri. Ezektel çok çok abone olduğun için canımsın. En iyi abonemsin. Çok teşekkür ederim abone olduğun için. Bu, bu çok iyi bir seriydi ya. Bu, bu on numaraydı. Bu bitmiş hala, evet. Çok güzel duruyor. Havada duruyor. Oh. G T A Van. Şimdi gireriz. Yaz direkt. Oh. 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 Yaz pizza, topla herkesi. Tuvalete gitmem lazım. Tam ilk önce yaz, ondan sonra. Oh, okşa beni. Özledi beni o ki ya. Toplam kaç setim var bilmiyorum. elliye yakın herhalde. Yaz yaz. Ya nasıl everyone çekeceğim pizza? Telefondan yap.
Annem bakıyor Loki'ye. Oh, özlemiş paşam paşam. Oh. Tuvalet çok özlemiş. Tamam tamam bir şey olmaz. Yaz şimdiden sen. İnsanlar toparlanacak. Oh. Ne? Bizim kedi de bir gün görmesem ben de tabii özlemiş. Bayağı özlemiş. Şimdi annem baktı baktı. Evet ama eninde sonunda hani benim kedim. O yüzden yani özlüyor. Yani ilk, ilk gün şeyden çok belli oluyor zaten. İlk gün geliyor, sarılıyor, öpüyor, üzerimde yatıyor. İlk birkaç gün, dört beş gün filan direkt şey. Hani birleşik yaşıyoruz resmen. Hani ben hangi odadaysam Loki de o odada. Değil mi oğlum? Ha? Paşam. Evde kamera var. Kameradan bakıyorum. Hep salonda uyuyor böyle tek başına. Yatağa da yatmıyor. Normalde yatakta benimle beraber uyuyor. Ben yokum diye yatağa gitmiyor. Salonda uyuyor. Tam bir oğlum Allah kahretsin. En, en çok şeyde etkilendim. Ee, yılbaşında. Abi yılbaşında tek başına girdi ya bu gerizekalı. O koydu. Hiçbir şey koymadı bu arada. Çünkü eninde sonunda kendi kendine bakar. Annem bakıyor zaten. Annem de burada. Yılbaşı koydu. Böyle bir şey oldum. Lan. Kedim. Loki. Oo. Ha, paşam. Çok da güzel gözleri var ya. Annem evde kalıyor. İkisi de. Acil bir şey olmadığı sürece evde kalıyor. Bazen gidip geliyor her gün. Bu kedi de bir insan. Harbiden Loki böyle. Aynı şey benim kedide de vardı. altı ay görüşmedi. altı ay çok uzun süre oğlum. altı ay çok uzun süre ama. Gerçi o yani sikine bile takmadı noktasına gelmez. iki gün sonra yavşamaya başlar da büyük ihtimalle altı ay uzun ama. Ya Loki'yi İngiltere'ye götürmek yani tatil için bile olsa uzun bir uğraş. Sıkıntı o. Normalde yani sırf onun için özel koltuk bile alırım. Hiç sikimde olmaz. Götürürüm yani. Ee, sıkıntı şu orada İngiltere'ye dümdüz uçamıyorum. Ee, İngiltere'ye uçmak yerine Fransa'ya uçup Fransa'dan tren veya arabayla geçmem lazım. İngiltere'ye dümdüz e, Türkiye'den sokamıyorsun. İki hafta boyunca şeyde kalmak zorunda, veterinerde kalmak zorunda.
Öyle bir şeyi var. Yani uçakla Avrupa veya Türkiye'den uçamıyorsun dümdüz. İki ay veterinerde kalmak zorunda kuduz testi için. Yani daha sonra full sadece kuduz değil, bütün tetkikleri için. İki ay mı iki hafta mı ne? Bayağı uzun. Bayağı bayağı uzun. İki hafta, iki hafta mı? İki ay mı? Bayağı uzun bir süre veterinerde kalıyor. Full tetkikler falan yapılıyor. Ama Fransa'dan dümdüz arabayla veya e, trenle gelirsen hiç kimse siklemiyor. Bak bakılmıyor bile. Aynen, psikolojisi bozulur hayvanın. İki hafta şeyde. Çok uzun yani. Fransa'dan nasıl trenle geçiliyor İngiltere'ye? Yer altından tünelle. Türkiye'de sokak hayvanların çok olması sebebi her ülke. Bütün Avrupa ülkelerine yapıyorlar diye biliyorum havalimanı ile gelenler. Bu ne? Bayıldı bu. Tipe bak. <laughs> Kendinden geçti. Seviyor ya, inanılmaz seviyor yani. Göbeğime bıça- dokundum bıçakladı. Göbeğine dokunuyorum zaten. İki saattir elim bak göbeğine okşuyor. Yani ben baya yaklaşık yirmi dakikadır falan göbeğini okşuyorum zaten. Fish Travel çok çok on beşinci için canımsın. En iyi haberim sana, hoş geldin. Yok ya Loki göbeğini okşamamdan rahatsız olan bir kedi değil yani. Şimdi mikrofonu oynatabilirim ama oynatırsam coşar. Neyse coştu zaten. Kaybettim privilege'lerini. Ah, parkur. Hadi bakalım, kudurduk, kudurduk. Kudurduk, ne yapacaksın? Delirdi, delirdi. Ha, ne yapacaksın? Ha, ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Tırnaklarını kesmemiz lazım bu arada, senin haberin olsun ha. Biraz tırnakların uzamış. Gel mama vereyim, geliyorum. Sürekli İngiltere, Londra yapmak sana ne kadar patlıyor? Sıfır. Millerle bilet alıyorum. Hadi mama. Hemen abone olun.